Ben peki seni nasıl yukarı götüreceğim? Şey yapabilirim. Şuraları kapatacağım bir de ya. Gel bakayım. Ulan bu benim aklıma niye gelmedi ya? Gel. Abi bu benim aklıma niye gelmedi ya? Burada duruversen. Lan çocuk da binmiş. Gel bakayım. Lan zaten peşime geliyor. Gel. Çok güzel. Gel.
Bütün bölümü izlemek için ilgili videoya tıklayabilirsiniz dostlar.